Beden asla yalan söylemez. Önsöz. Bütün kitaplarımdaki ana tema çocuklukta yaşadığımız acıların inkar edilmesidir. Bu kitapların her biri bu olgunun belirli bir boyutu ile ilgili olup bir temayı diğerlerinden daha çok vurgular. Örneğin başlangıçta Eğitim Vardı ve Fark Etmeyeceksin adlı kitaplarda bu inkarın sebepleri ve sonuçları üzerinde durdum. Sonraki yapıtlarda inkarın yetişkinlerin hayatları ve toplum üzerindeki etkisini ele aldım. Örneğin El Değmemiş Anahtar'da özellikle sanat ve felsefe, Sessizlik Duvarının Yıkılışı'nda ise siyaset ve psikiyatri üzerinde durdum. Bu farklı hususlar bütünüyle tek başlarına incelenemeyeceği için aşikar bir örtüşme ve tekrar vardır. Ancak dikkatli okur, mükerrer konuların farklı bağlamlarda ve farklı açılardan ele alındığını fark edecektir. Ancak bağlamdan bağımsız olan husus, belirli kavramları ele alma biçimimdir. Örneğin bilinçsiz sözcüğünü bastırılan, inkar edilen ya da bağı koparılan şeyler, anılar, duygular, ihtiyaçlar için kullanıyorum. Bana göre bir insanın bilinç dışı, yaşam öyküsünden başka bir şey değildir. Bütünüyle kişinin bedeninde saklı duruyor olsa da ona bilinçli olarak yalnızca parça parça erişilebilir. Bu doğrultuda gerçek sözcüğünü asla metafiziksel anlamıyla kullanmıyorum. Söz konusu bireyin somut hayatı ile bağlantılı, öznel bir varlık olarak kullanıyorum. Bu yüzden sürekli onun gerçeği diyorum. Söz konusu insanın duygularının işaret ettiği ve yansıttığı gerçek hikayesinden söz ediyorum. Duygu, emotion ise çok açık değil, aynı zamanda şimşekten korkma, kandırılmaktan duyulan öfke ya da arzu edilen bir hediyenin alınmasından duyulan sevinç gibi harici ve dahili olaylara gösterilen hayati önem taşıyan fiziksel tepkilerdir. Gefühl olarak kullanılan duygu ise bir emotion anlamındaki duygunun bilinçli olarak algılanmasıdır. Duygusal körlük ise genellikle çok pahalıya mal olan ve çoğunlukla kendi kendini mahveden bir lükstür. Bu kitaptaki temel kaygım, gerçek ve güçlü duygularımızın inkarının bedenlerimiz üzerindeki etkileridir. Böylesi bir inkarı bizden ahlak ve din talep eder. Hem kişisel tecrübem hem de çok sayıda insanın anlattıklarına dayanan psikoterapi hakkında bildiklerim doğrultusunda şu sonuca ulaştım. Çocukluklarında suistimal edilen çocuklar, gerçek duygularını muazzam bir şekilde bastırarak ve onlardan uzaklaşarak dördüncü emire uymaya kalkışabilirler. Anne babalarını sevemezler ve onlara hürmet edemezler. Çünkü bilinç dışında hala onlardan korkuyorlardır. Ancak ne kadar isteseler de rahat ve güvene dayalı bir ilişki kuramazlar.
Onun yerine gerçekleşen şey hastalıklı bir bağlanma, pek de gerçek sevgi olmayan korku ve görev duygusunun karışımıdır, bir görüntüden ibarettir. Ayrıca çocukluğunda suistimal edilen insanlar genellikle hayatları boyunca bir gün o mahrum bırakıldıkları sevgiyi yaşayacaklarını umarlar. Bu beklentiler ebeveynine olan bağlılıklarını pekiştirir. Bu bağlılığa dinde sevgi denir ve bir erdem gibi görünür. Ne yazık ki terapilerin çoğunda aynı şey olur. Çünkü hala geleneksel ahlakın hakimiyeti altındadır. Bu ahlakın bedelini de beden öder. Hissetmeleri gerekeni hissettiğine inanan ve hissetmeyi kendilerine yasakladıkları duyguları hissetmemek için ellerinden geleni yapan bireyler sonunda hastalanırlar. Yani kabullenemedikleri duyguları çocuklarına yansıtarak faturayı onlara ödetirler. Burada dinin ve ahlakın talepleri ile çok uzun bir süre üstü kapatılan psikobiyolojik bir yasayı ortaya koyuyorum. Kitabın birinci bölümü bu yasanın ünlü şahsiyetlerin hayatlarını nasıl etkilediğini gözler önüne serer. Sonraki bölümlerde ise kendini kandırma kısır döngüsünü kırabilen ve genellikle fiziksel belirtilerden kurtulmaya yol açan samimi iletişime ulaşmanın yolları anlatılır. Giriş. Ahlak ve beden. Hastalıklar genellikle bedenin hayati işlevlerinin sürekli görmezden gelinmesine gösterdiği tepkilerdir. Gerçek hikayemize sadık olmak bu işlevlerden biridir. Bu doğrultuda bu kitabın temel meselesi hissettiklerimiz ve bildiklerimiz, yani bedenlerimizin kaydettikleri ile çok erken içselleştirdiğimiz ahlaki kurallara uymak için hissetmemiz gerektiğini düşündüklerimiz arasındaki çelişkidir. Genel kabul görmüş bir normun dördüncü emirin gerçek duygularımızı kabul etmemizi sürekli engellediği ve bu fedakarlığın bedelini çeşitli fiziksel hastalıklar ile ödediğimiz ortaya çıkıyor. Bu kitap bu kuram hakkında pek çok örnek ortaya koyar. Ne var ki buradaki odak noktam yaşam öykülerini anlatmak değildir. Daha ziyade çocuklarını suistimal eden ebeveynle olan ilişki meselesidir. Tecrübelerim bana şunu öğretmiştir. Kendi bedenim daha fazla özerklik ve özgüven kazanmamı sağlayan bütün gerekli bilgilerin kaynağıdır. Yalnızca çok uzun süre içimde hapsolmuş duyguları hissetmeme izin verdiğim zaman geçmişimden kurtulmaya başladım. Hakiki duygular asla zorla hissedilemez. Yalnızca varlardır ve var olmalarının bir sebebi vardır. Bu sebep çoğunlukla gizli olsa da. Bedenim çok iyi bildiği sebepler yüzünden buna isyan ederse kendimi anne babamı sevmek ya da onlara hürmet etmek için zorlayamam. Ne var ki yine de dördüncü emire boyun eğmeye kalkışırsam sonuç kendimden imkansızı talep ettiğim zaman olduğu gibi hep stres olacaktır.
Neredeyse hayatım boyunca böylesi bir stres altında yaşadım. Kabul ettiğim ahlak ve değerler sistemi doğrultusunda hareket etmek için hissettiğim kötü duyguları yok sayıp, hissetmediğim iyi duyguları tasavvur etmek için uğraştım. Aslında bir kız çocuğu olarak sevilmek için bunu yaptım. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Sonunda sevgi yoksa onu zorla yaratamayacağımı kabul etmek zorunda kaldım. Öte yandan böylesi bir sevgiyi talep etmeyi bıraktığım ve dayatılan ahlaki emirlere boyun eğmeye son verdiğim an, örneğin çocuklarıma ya da arkadaşlarıma duyduğum sevgi gibi, sevgi hissinin kendiliğinden ortaya çıkacağını öğrendim. Ancak böylesi bir his sadece kendimi özgür hissettiğim ve olumsuz duygular da dahil olmak üzere bütün duygularıma açık olduğum zaman mümkün olur. Duygularımı yönlendiremeyeceğimin, kendimi kandıramayacağımın farkına varmam bana muazzam bir rahatlık ve özgürlük sağladı. O zaman benim gibi ne kadar çok kişinin bunun bedelini kendi bedenlerine ya da çocuklarına ödeteceklerini hiç fark etmeden dördüncü emire uyma çabası içinde olduğunu gördüm. Çocuklar bu şekilde kullanılmalarına izin verdikleri sürece insan kendi gerçeğinin ve hastalanmasına sebep olacak şekilde kendisini kandırdığının farkına varmadan 100 yaşına kadar yaşayabilir. Çocukluğunda maruz kaldığı mahrumiyetlerin kendi çocuğunu sevmesini ne kadar kendini zorlarsa zorlasın imkansız kıldığını itiraf etmek zorunda kalan bir anne elbette bunu kelimelere dökme fırsatına sahip olursa ahlaksızlık ile suçlanmayı bekleyebilir. Ancak demek istediğim şu, hakiki duygularının ahlaki yargılardan bağımsız olarak farkında olması hem kendisine hem de çocuğuna en çok ihtiyaç duyduğu samimi desteği sağlayabilir ve aynı zamanda kendini kandırmanın kelepçelerinden kendisini kurtarmasını mümkün kılabilir. Bir çocuk dünyaya geldiği zaman ebeveyninden en çok ihtiyaç duyduğu şey sevgidir. Yani şefkat, dikkat, ilgi, korunma, dostluk ve iletişim kurma isteğidir. Bunlar sağlandığı takdirde bedenleri hayatları boyunca bu iyi anıları taşıyacaktır ve sonra yetişkinler olarak aynı sevgiyi kendi çocuklarına aktarabileceklerdir. Ancak durum böyle değilse, çocuklar hayatları boyunca ilk hayati ihtiyaçlarının tatmin edilmesine dair bir özlemle baş başa kalacaklardır. Hayatlarının geri kalanında bu özlem başka insanlara yönelik olacaktır. Buna karşılık çocuklar yetiştirme adı altında ne kadar acımasız bir şekilde sevgiden mahrum bırakılır, yadsınır ya da kötü muamele görürse yetişkin oldukları zaman en çok ihtiyaç duyduklarında o sevgiyi vermeyen aynı anne babaya ya da onların yerindeki kişilere o kadar çok bel bağlayacaklardır. Bu bedenin normal bir tepkisidir. Beden tam olarak neye ihtiyaç duyduğunu bilir. Mahrum kaldıklarını unutamaz. Mahrumiyet ya da boşluk oradadır. Doldurulmayı bekler.
Ne var ki yaşlandıkça anne babamızın bize vermediği sevgiyi verebilecek başka insanlar bulmak daha da zorlaşır. Ancak bedenin beklentileri yaşla azalmaz. Tam tersi. Yalnızca başkalarına yönelik hale gelir. Genellikle kendi çocuklarına ve torunlarına yönelik olur. Bu düzeneklerin farkına varır, baskı ve inkardan kurtulursak kendi çocukluğumuzun gerçekliğini görebiliriz. Böylece daha önce değilse de doğumdan itibaren tatmin edilmek üzere bekleyen ihtiyaçlardan kurtulabilen bir insan yaratabiliriz kendi içimizde. Sonra anne babamızın bize göstermediği ilgiyi, saygıyı, duygularımıza dair anlayışı, gerekli olan korumayı ve koşulsuz sevgiyi kendimize gösterebiliriz. Bunu gerçekleştirmek için bir deneyime ihtiyacımız vardır. Bir zamanlar olduğumuz çocuğu sevme tecrübesi. Aksi halde sevginin ne olduğunu bilmemiz mümkün değildir. Bunu terapinin yardımıyla öğrenmek istiyorsak, bizi olduğumuz gibi kabul edebilecek, şu an olduğumuz insana nasıl dönüştüğümüzü kavrayabilmek için ihtiyaç duyduğumuz korunmayı, saygıyı, duygudaşlığı ve desteği bize sağlayabilecek birine ihtiyaç duyarız. Bir zamanlar mağdur edilen çocuk olarak kendimiz için ebeveyn rolünü benimsememizi sağlayan temel tecrübe budur. Bizim için planları olan bir eğitimci ya da çocukluk travmaları karşısında temel hususun tarafsız kalmak ve analiz edilen kişinin anlattıklarını hayal ürünü olarak yorumlamak olduğunu öğrenmiş bir psikanalizci bize bu konuda yardım edemez. Hayır, tam tersi gereklidir bize. Bize eşlik edecek taraflı biri. Duygularımızı yavaş yavaş ona ve kendimize açtıkça o küçük çocuğun yıllar boyunca sürekli tehlike tehdidi altında bir canı korumak için bedeni ve ruhu savaşırken bir başına yaşadıklarını ve çektiklerini öğrendikçe ortaya dökülecek dehşeti ve öfkeyi paylaşabileceğimiz biri. Böylesi bir yoldaşa, aydınlanmış bir tanık dediğim kişiye ihtiyaç duyarız. İçimizdeki çocuk için yoldaş olarak hareket edecek, bedenin dilini anlayacak ve bir zamanlar anne babamızın yaptığı gibi yok saymak yerine o çocuğun ihtiyaçlarını dikkate alacaksak böyle biri gerekir. Burada tasvir ettiğim tamamıyla gerçekçi bir şeydir. Kişi kendi gerçeğini böylesi iyi, taraflı ve nesnel olmayan birinin eşliğinde bulabilir. Bu süreçte kişi kendindeki belirtilerden arınabilir. Kendini depresyondan kurtarabilir. Yaşama sevincini tekrar kazanabilir. Sürekli tükenmişlik halini kırabilir. Kendi hakikatini bastırması için artık bir enerjiye ihtiyaç duymaması nedeniyle enerjisinin canlandığını tecrübe edebilir.
Buradaki mesele, böylesi bir depresyonun yorucu niteliğinin güçlü duyguları her bastırdığımızda, bedenimizde saklı anılarla oynadığımızda ve onlara istedikleri ilgiyi göstermeyi reddettiğimizde kendisini yeniden hissettirmesidir. Böylesi olumlu gelişmeler neden istisnadır? Neden uzmanlar da dahil olmak üzere çoğu insan büyük ölçüde kendi bedenlerimizde saklı olan bilginin onlara kılavuzluk etmesine izin vermekten ziyade ilacın gücüne inanmayı tercih eder? Bedenlerimiz bilir tam olarak neye ihtiyaç duyduğumuzu, neyi inkar edildiğini, neyin bizimle ters düştüğünü, neye alerjimiz olduğunu. Ancak pek çok kişi hakikati anlamaya götüren yolu tamamıyla kapatabilen ilaçlardan, uyuşturucudan ya da alkolden medet umar. Peki neden? Hakikati anlamak acı verici olduğu için mi? Bu itiraz kabul etmez. Ancak bu acı geçicidir. İyi bir refakat ile bu acıya katlanılabilir. Buradaki sorun bence bu yolculuğa çıkılacak böylesi profesyonel yoldaşların sayısının yeterli olmamasıdır. Yardım sağlayan işlerde çalışan neredeyse herkesi ahlak sistemimiz bizlerin de bir zamanlar olduğumuz gibi çocukların tarafında yer almaktan ve erken yaştaki yaraların sonuçlarını görmekten alıkoyuyor. Hepsi dördüncü emirin etkisinde. Bu emir bize daha uzun yaşayabilelim diye anne ve babalarımıza hürmet etmemizi söylüyor. Bu emrin erken dönemdeki yaraların iyileşmesini engellediği aşikar. Bu gerçek hakkında kafa yorulmaması da aynı derecede aşikar. Emrin kapsamı ve gücü ölçülemez boyuttadır. Zira çocuğun anne babasına olan doğal bağlılığından beslenir. En büyük filozoflar ve yazarlar bu emre saldırmaktan çekinmişlerdir. Hristiyan ahlakına karşı kin dolu saldırılarıyla dikkat çeken Friedrich Nietzsche asla eleştirisini kendi ailesine yöneltecek kadar ileri gitmemiştir. Çünkü bir çocuk olarak suistimal edilen her yetişkinin içinde küçük bir çocuğun anne babasının davranışlarına karşı gelmeye cüret ettiğinde onlar tarafından cezalandırılmaktan duyduğu korku yatar. Ancak bu korku yalnızca bilinç dışında kaldığı sürece orada yatacaktır. Bu korku bilinçli olarak tecrübe edilir edilmez zaman içinde çözülecektir.